Merhaba sevgili kovalar. Bu ay aşk hayatınız canlanabilir. Eğer bu konuda hayatınızda bir durgunluk varsa dört Mart'tan sonra durumlar değişebilir. E, ya da çocuğunuz varsa dört Mart'tan sonra e, daha haşarılaşabilir ve sözünüzü dinlemeyebilir. Bu ay efor isteyen bir spor yapmaya da başlayabilirsiniz. E, son olarak bazı kovalar ya da yükselen kovalar e, borsa, kripto para dünyasına girebilirler. Bu konuda girişimler yapabilirler. dört beş Mart günleri genel olarak şanslı olduğunuz ve sözünüzü dinletebileceğiniz günler olacak. on Mart'ta parayla ilgili riskli işlere girmeyin. Bugün kafanız karışık olabilir, para konularında aldanabilirsiniz. on üç Mart'ta Balık burcunda doğacak yeni ay ve sonrasında e, sosyal sorumluluk projeleri, yardımlaşma konuları e, ve idealist amaçlar için para harcayabilirsiniz. Bu yeni ayda maddi kaynaklarınızla ilgili yapacağınız girişimler konusunda dikkatli olun. Yeni ay ve sonrasındaki iki hafta tam önünüzü göremediğiniz bir dönem olabilir. yirmi Mart'tan sonra Güneş Koç burcuna geçince kendinizi daha iyi ifade edebileceğiniz bir döneme gireceksiniz. Yolculuklar yapabilirsiniz, yavaş yavaş gezmeye başlayabilirsiniz. yirmi iki Mart günü eğlenceli bir gün olabilir. Aşk hayatınızda ciddi bir gelişme olabilir. Çocuğunuz varsa onunla ilgili yapmak istediklerinizi gerçekleştirebileceğiniz bir gün olabilir. yirmi dört Mart günü şans oyunlarında, e, spekülatif para kazanma yöntemlerinde para kaybedebilirsiniz. Mart ayı çok güzel bir dolunayla bitecek. yirmi sekiz Mart'ta Terazi burcunda doğacak bu dolunayda kendinizi geliştirmek, e, eğitim almak, e, yabancılarla ilgili konular, e, akademiyle ilgili konularda fırsatlar yaratmak ve kendinizi göstermek için güzel koşullar var. Sevgili kovalar, aşağıya yorum yazarak beni gelişmelerden haberdar etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.